Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Gizli Saklı dizisinin yeni bölüm fotoğrafları ve özeti yayınlandı. Dizinin bölüm fotoğrafları ve basın özetini sizler için video halinde bir araya topladım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.